Sık. Aşkım. Mama arıyoruz biz, değil mi? Ha? Mama arıyor benim aşkım. Ha? Yok ki mamamız. Tüh. Ne yapalım? Dilimiz olsa da konuşsak. Miyav miyav. Ar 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 ar. Yani. Anlayanı bunlar. Anlamayan ne anlar? <laughs> Canımızı sıkıyorlar. Değil mi aşkım? Hı? Uykuların en tatlısına layık değil miyiz biz? Bak, buldu işte leopar annesini. Gördün mü? Bu kadar. Miyav miyav diyeceksin. Değil mi aşkım? Başka hiçbir şey demeni beklemiyorlar. Sadece aynı dili konuşup konuşmadığınızı anlamaya çalışıyorlar. Değil mi bebeğim? Ha? Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Aşkım. Çiçeğime bak, benim çiçeğim, çiçeğim, benim güzel çiçeğim. Benim güzel çiçeğim. Benim güzel meleğim. Tatlım, tatlım. Güzelim, güzelim. Bebeğim, çiçeğim. Bir tanem, bir tanem. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Aşkım. Leopar anneyi çok sevdin. Ha? Leopar anne de seni çok sevdi. Wow. Wow. Kimliğimizden ilgi alanlarımıza, gündelik uğraşlarımıza <laughs> gelemedi herhalde sıra. Herkes bir trans mısın, eşcinsel misin, öyle misin, böyle misin modunda. Kimse hangi kitabı okuduğumu sormuyor. Kimse ne tarz müzikler sevdiğimi sormuyor. Yok ya. Çünkü neden sormuyor? Bunlar onların gündemlerinde yok, hayatlarında yok, akışlarında yok çünkü. Hani soru e, sıra oraya gelmesin diye direkt senin önce kimliğine saldırıyorlar. Bir kere de okuduğum kitabı merak edin be. Ha? Bir kere de izlediğim filmi merak edin. Sorduğun soru kadarsın yani. Ben senin gördüğün şeyden her zaman hep daha fazlası olacağım. İnsan Olmanın ne demek olduğunu bilmeyen insanlara durup da <laughs> insan haklarından zaten bahsedemezsin gerçekten. Hani insan olmanın ne demek olduğunu bilmiyor bir kere bu. Neden? Kendilerinden mi bilmiyorlar? Kendilerini insan olarak değerli görmüyorlar mı? Biz bütün zorluklara rağmen gülmeyi beceriyoruz. Yine de amin diyoruz yani hani. Gel. Gel bakalım gel. Gel. Ay ay şuna bak. Ne haber? Ee, ne haber kız? Fıstığım bak. Ekrandayız. Ekrandayız. Ne yapıyorsun? Ha? Karşıdan beni gördün. Ha? Oyun mu istedin? Hoş geldin mi dedin? Hoş bulduk hayatım. Nasılsın bebeğim? Ha? Güzelim benim. Ay güzel güzel. Güzel güzel. Ha? Güzel misin sen? Bak. Yalama beni. Yalama. Çorba içmişsin. Sakalların hep çorba olmuş. Bak kim çağırıyor. Kim çağırıyor? Hadi. Aferin sana. En son burada squat yapmıştık. Şurada bir yerde. Pandemide. Ve o zaman heykel merakım olmadığı için tabii ki de bu güzel heykelli havuz. Ördek mi onlar? Flamingo mu? Arayıştayım, arıyorum yani hani. Daha çok dışarılara çıkmalıyız. Daha çok kedilerle, köpeklerle iletişim kurmalıyız. Daha çok kuşları izlemeliyiz. Her kedinin ihtiyaçları aynı değil yani. Hani kimisi çok açtır, o an gözü mamadan başka bir şey görmez. Kimisi karnı toktur, biraz oyun istiyordur, biraz dokunulmak istiyordur, biraz okşanmak istiyordur, biraz sohbet edilmesini istiyordur yani. Farz edin ki ben bir kediyim. Korku ikliminin üzerine gideceksin yani bir şekilde. Korkunu korkut demiş Burçak Tekin. Altımda arabam olsa, cebimde iPhone'um olsa, ormana gitsem, ormanda koşsam, maratona hazırlanmam lazım. Aa, orayı kapatmışlar, inanamıyorum ya. Yuh yani <laughs> ya. Oraya tel örgü çekmişler. Oraya oturuyordun, aşağısı atlanacak gibi değildi zaten. Oturup böyle şu arkamdaki boğaz manzarasını ayaklarını sallayarak izliyordun ama izlediklerine say <laughs> demişler. <laughs> Kafamızı boşaltmaya aa, sincap gördüm. Aa, atladı. <laughs> Maymun gibi o ağaçtan o ağaca atladı gerçekten. <laughs> <clears throat> İşte bu. Gerçekten meditasyona ihtiyacım var mental olarak. Tam derken parkın en sessiz noktasını bulmuşken bir de hop lafı ağzından aldı. Aynen aşkım, meditasyon. Sincap, meditasyon. Diğer canlılar, meditasyon. Kar yağınca nasıl herkes sevindi? Kadın, erkek, çoluk, çocuk, kediler, köpekler hariç. Öyle bir enerjisini atması gerekiyor insanın arada. Cinsiyet gözetmeksizin, pozisyon ayırmaksızın. İnsanlar enerjilerini attılar karda. Bunu haftada bir izin gününde ya da artık hangi günündeyse yapmalı insan. Toplum sağlığı için önemli bunlar. Kendi mentalini nötralize edip eşitleyip kafanı boşaltmak herkes için önemli. Bir tek kendin için değil yani. Anladın mı? İnsanlar enerjilerini yapmak için, enerjilerini atmak için seks yapıyorlar. Seks de bir spor ve <laughs> anladığım kadarıyla bu ülkede yasal değil. <laughs> Ya da ya bu işler ne hani? Kraliçe olmak çok zor. Aşkım olsun, kralım olsun, kocam olsun diyorsun ama kraliçeliği seçmişsin. O da sana beraberinde yalnızlığı getirmiş. Aynen bebeğim. Sen bir kraliçe sincapsın. O daldan o dala atlarsın. Fındık yersin sürekli. Fındık yiyince ne oluyor biliyorsun. Kraliçe. Herkes yılmış mı durumda? Yorulmuş mu durumda herkes? Büzüşmüş durumda. Uykusu gelmiş. Titriyor. Niye? Açık mı giyinmiş? Soğuk mu almış? Anlamadım ben. Sesini çıkaracak insan kalmadı. Herkes uykuya gir. Hmm, tamam. İyi, tamam. Biz çıkalım o zaman. Rahat rahat uyusunlar. Uyanmasınlar. Uyusunlar. Uyku tatlı bir şey. Gel. Ay bebek, bebek. Hmm, açamıyor. Uykusu var hep. Hep uykusu. Allah Allah, kronik bir şey herhalde. Kurtulmak lazım. Yaşıyormuşuz gibi görünüyor. Ha? <laughs> Yaşıyoruz vallahi, değil mi? Yaşıyor muyuz sence yani? Görüyor musun yaşam belirtisi? Hı? Aa, hayatımı yaşıyorum, yaşıyorum. Oh oh mu diyorsun? Ah, yaşa bakalım. Yaşarken yaşatmayı da bilmeli insan. Oh vallahi güzel dünya gerçekten. Kargalar. Rar rar rar. Hayvanlar kılavuzumuz. Göçebeyiz, göçeriz sahralardan, çöllerden. Ay dur, gözüme kum kaçtı. Çöldeyiz ya. Ay, kum kaçtı. Süper miyiz?
Akşama Kadıköy'e gideceğiz. Bugünkü yürüyüş iki ayaktan oluşuyor. Ne yapalım, hep ağlayalım mı? Biraz da partileyeceğiz. Evet arkadaşlar. Nasıl buldunuz renkleri? Ha? Süper değil mi renkler? <laughs> Ne diyorsun kız bu işe? Yarı yoldan döndüm valla sırf bunu çekmek için. <laughs> Burası yeni mi yapılıyor yoksa yeni mi yıkıldı? O soru işareti ama. <laughs>
Please take care of the cleanliness of our environment and seas, and do not throw your garbage into the sea.
Oradan bana bir mektup yolla. Süper, süper. <laughs> Süper. Her şey süper. Oradan bana bir mektup.
Ben de bir şeyler yerim.
Süper. Hmm. Bir şeyler alayım diyordum ama hiçbir şey almasam daha iyi. Çok sıra var. Kapıları da gıcırdıyor zaten. Kapılar gıcır gıcır. Bakalım bugün nasıl olacak? <laughs> Hmm, iki sene falan oldu herhalde Kadıköy çıkartması yapmayalı. Gözükmüyor, gündüz gelmek lazım buraya.